Evet. Merhabalar, günaydınlar. Şimdi sizlerle Rapidus farmakoloji. Seste bir problem yok değil mi? Güzel. Bu değil çok fazla. Evet, farmakoloji konuşacağız sizlerle beraber akşama kadar. Şimdi genel farmakolojiden başlayacağız. Akşam toksikolojiden çıkacağız. En kritik yerleri, en güzel yerleri konuşacağız. Soru kaçırmak yok. En güzel yerleri konuşacağız. En önemli yerleri, en böyle soru gelen, en kritik yerlerden bahsedeceğiz ve bağlantıları kuracağız sizlerle beraber konular arasında bir problem yaşayacağımızı düşünmüyorum. Peki, o zaman genel farmakolojiyle başlayalım. Genel farmakolojide biraz temel atacağız, altlığını vereceğiz. Üstüne tık tık ilaçlarla monte ediyor olacağız. Çok kolay farmakoloji. Göstereceğim sana. Rapidus farmakoloji. Hadi bakalım o zaman başlayalım seninle beraber şimdi. Evet. Farmakoloji, önce genel farmakolojiyle başlayacağız ve ikiye ayırıyoruz aslında farmakolojiyi. Farmakokinetik, farmakodinamik şeklinde. Önce farmakokinetikten bahsedeceğiz. Bu ADME demek, fizyoloji demek aslında. Absorpsiyon, dağılım, metabolizma, eliminasyon demek. Aha da burada gördüğümüz gibi. Şimdi bu ne demek? Başlayalım. Bu vücudun ilaca yaptığı şeydir. Önce ilacı konuşmuyoruz. Önce vücudu konuşuyoruz aslında. Bak, vücut yani kişi ilacı ne yapıyor? Önce absorbe ediyor, sonra dağıtıyor, metabolize ediyor ve böbreklerle elimine edip atıyor. ADME yapıyor. Kişinin K'si, kinetiğin K'si diyoruz. A'da farmakokinetik K, kişi ileride dinami gelecek, o drug olacak. O ilacın kişiye ne yaptığından bahsediyor olacağımız durum olacak. Peki, önce başlayalım. Bunların hepsini tek tek konuşalım. Absorpsiyon, dağılım, metabolizma ve eliminasyon diye. Absorpsiyonu biz kaça ayırıyoruz? Pasif transport var, aktif transport var değil mi? Pasif transportta bir gradient söz konusuydu. Peki enerji var mıydı? Hayır. ATP gerektirmiyordu. Gradient yönünde bir taşıma söz konusu muydu? Doğru. Bu pasif difüzyon ya da kolaylaştırılmış difüzyon şeklinde olabilir. Hatta diyoruz ki kelimenin içinde difüzyon varsa bu onun pasif transport olduğunu söyleyecektir. Ama pasif difüzyonla kolaylaştırılmış difüzyon arasında bir fark olması lazım. Peki o ne? O da taşıyıcı. İşte kolaylaştırılmış difüzyon ne yapıyor? Taşıyıcı kullanıyor. İkisinde de enerji yok. Difüzyon, gradient var ama ne var? Birinde taşıyıcı söz konusu. Biri işini kolaylaştırıyor yani. Nasıl kolaylaştırabilirsin? Taksiye biniyorsun. Taşıyıcı kullanıyorsun. Aha da işin kolaylaşıyor mu? Kesinlikle. Bunun dışında peki. Şimdi sana iki özel taşıyıcıdan bahsetmek istiyorum. Arada böyle göreceksin boş slaytlarımız var, boş yerlerimiz var. Kenara köşeye bir yere bunları böyle hızlıca not al. Kıyaslamalı şeyler bunlar. Güzel, verimli olacaktır. O zaman gel iki özel taşıyıcımızdan bahsedeyim sana. Potansiyel taşıyan yerden TUS'ta çıkmıştı. Şimdi bunlar ABC ailesi ve SLC ailesi olarak ikiye ayrılıyorlar. Bunlar ne? ATP binding kaset ve solid carrier aileleri. Kritiktir. Popüler iki ailedir. O zaman bahsedelim.
Şimdi ABC ailesi ATP binding kasetse ne kullanacak? ATP kullanıyor. ATP kullanır. SLC ailesi ise iyon gradiyenti kullanacaktır. Bir gradiyent söz konusu. Bir taşıma durumu söz konusu. İyonlarla ilişkili gradiyent kullandı. Bunun dışında ABC ailesi ATP kullanıyorsa aktif transport yapar. Aktif transport yapacaktır. SLC ailesi çoğunlukla kolaylaştırılmış difüzyon ortaya koyacaktır. Şunu da unutmayalım. En iyi öğrenme metotlarından biri kıyaslamalı öğrenmedir. Bunu hep kullanmak lazım. Kıyaslamalı öğreneceğiz. Onun dışında ne var ABC ailesi için? Bunun bir tane üyesi var. Çok önemli. Onun adı P-glikoprotein'dir. P-glikoprotein. ABC ailesinin çok önemli bir üyesidir. Ve eflüksten, atımdan sorumludur. Dışarı atar yani ilaçları. Onun dışında karşı tarafta kim var? OAT ve OCT var. Organik anyon transporter ve organik katyon transporter da aha da bu SLC ailesinin üyeleri olacaktır. Solid carrier ailesinin üyeleri. Güzel. Son olarak ABC ailesi tek taraflı taşıma yaparken SLC ailesi çift taraflı taşıma ortaya koyacaktır diyeceksin. Mesela tek taraflı taşıma derken P-glikoprotein diye bunun üyesi. P-glikoprotein tek taraflı olacak şekilde ilaçları hep dışarı atar. Buna eflux denir. Hatta P-glikoprotein inhibitörleri vardır. Ondan da bahsedeceğim. İşte iki özel taşıyıcımız her zaman kritiktir. Koydum köşeye. Devam. Evet, fiziko-kimyasal özellikler, absorpsiyonu belirleyen faktörler ne olabilir? Şu an ilacı absorbe ediyoruz henüz. Bu DUS'ta çıkmıştı. Dikkat. Aha da çözelti. En hızlıdır. Bunu sordular. Tablet en yavaştır. Dikkat. Şöyle bir yıldızımı koydum. Absorpsiyon hızı açısından, farmasötik şekil bakımından çözelti en hızlı, tablet en yavaştır. Bunu biliriz değil mi? Kimya bilgisi aslında. Çözelti ne? Sıvı sıvı homojen karışım. Sıvılar çok daha kolay absorbe olacak. Peki tablet ne? Mesela parol. 500 miligram şöyle tablet değil mi? Onu alacaksın da yutacaksın da değil mi? Bir sürü zaman. Dolayısıyla çözelti en hızlı, tablet en yavaş. Artı biz ilaçların etki süresini uzatmak için onların kıçına benzatin takıyoruz. Bak bu penisilin, bu da benzatin. Benzatin penisilin G en uzun etkili penisilin olacak, bahsedeceğiz. Neden bunu yapıyoruz? Bunu profilaksi durumlarında kullanmak istiyoruz. Mesela bir hastalık var, akut romatizmal ateş. Ara profilaksisinde bu kullanılıyor. Çocuğun böyle gluteus maximus'tan ayda bir deliyorsun. Çünkü uzun etkili bir şey seçtiğin için. Ama kısa etkili olsaydı sürekli vermen gerekecekti. Uzun etkili ilaçlar daha çok böyle profilaksi tedavilerinde kullanılabiliyor. Benzatin penisilin G en uzun etkili penisilindir. Devam. Bunu biliriz ki molekül büyüklüğü arttıkça absorpsiyon yavaşlayacak. Doğru. Daha büyük bir molekül olduğu için daha zor absorbe olur. Konsantrasyon farkıyla doğru orantılı mı? Tabii ki sıkıntı yok. Bunlar lise bilgisi. Çoktan aza doğru geçtiğin zaman çok daha kolay absorbe olacaksındır. Devam. Şimdi bu dersin en önemli kavramlarından lipofilite, hidrofilite.
Biri yağlı, biri sulu demek, doğru mu? Lipofilik yağlı, hidrofilik sulu. Peki benim membranlarım ne yapıda? Çift katlı fosfolipid tabaka. Çift katlı fosfolipid yapıda, yani yağ yapısında. O zaman lipofilik maddelerin membranı kolay geçebileceğini, hidrofiliklerin kafayı vurup geri döneceğini söyleyebilir misin? %100. Peki benim damarımın içi nasıl bir ortam? Sulu bir ortam. O zaman hidrofilik maddelerin suda iyi çözündüğünü söyleyebilir misin? Doğru. IV uyguladığım ilaçlar o zaman çoğunlukla hidrofiliktir. Oral ilaçlar çoğunlukla lipofiliktir. Çünkü oral ilacın geçeceği çok membran var diye söyleyeceğiz. İşte buna lipofilik, hidrofilik muhabbeti diyoruz. Devam. Bir diğer kavram iyonizasyon olayı. Şimdi burada beni bir dinle. Buradan bir açıklayayım bana bakarak. Ondan sonra buraya geçeriz. Bir tane örnekle bahsedelim. Bunu daha kolay anlaşılacak. Aspirin. Aspirin ne? Asetilsalisilik asit. Nasıl bir madde? Asitli madde. Diyelim herhangi bir sebepten aspirin aldım. Aspirini yuttum. Nereye gitti? Midenin lümenine. Midenin lümeninde ne var bolca? Asit var, hidrojen var. Şimdi aspirin gibi asidik ilaçların amacı etrafa hidrojen vermektir. Bu görev istekleridir. Her asit ilaç etrafa hidrojen vermek ister. Peki aspirin mide lümeninde etrafa hidrojen verebilir mi? Etrafta çok fazla hidrojen var. Veremez. Ne olacak? Midenin mukozasına geçecek. Mide mukozasına geçtiğinde mide mukozasında pH çok yüksek. Yani asidik ortam yok. Orada bir güzel hidrojenlerine ayrılacak. İşte aspirin midenin mukozasında iyon tuzağına uğrayacak diyeceğiz. İyonlaşmak demek etrafa hidrojen vermek demek. İyon tuzağı da bu demek aslında. Yani iyonizasyon demek asidik bir ilacın, yani aspirinin etrafa hidrojen iyonu vermesidir demek. Ama aspirin mide lümeninde iyonize olamaz. Neden? Mide lümeninde çok fazla hidrojen var zaten. Ortam hidrojene doymuş. Ne olması lazım? Midenin mukozasına geçmesi lazım. Peki buradan klinik bir şey bile çıkarırız. Klinik farmakoloji. Aspirin niye gastropati yapar? Niye ülser yapar? Bunun sebebi mide mukozasında birikmesi, oradan çıkamaması, oradaki prostaglandinleri azaltıp midemi kanatmasıdır diye söyleyeceğiz. İyon tuzağı neymiş? Aspirinin mide mukozasına geçip orada iyonize olmasıymış diye söylüyoruz. Devam. Lipofilik maddelerin membranı geçebildiğini biliyoruz. Problem yok. Peki ne oldu? Aspirin hidrojen verdi ve iyonize oldu. O zaman şunu söyleyebilir miyim? İyonize ilacın hidrofilik olduğunu, non-iyonizenin lipofilik olduğunu. Niye böyle oldu? Çünkü iyonize ilaç mide mukozasına geçmişti ya, burada iyonlaşmıştı ya, burada suya karıştı, bu hidrofilik demek. Peki bir şey söyleyeceğim. Aspirin midenin lümeninde nasıldı? Mide lümeninde non-iyonize. Hani burada hidrojenlerini verememişti ya. Peki non-iyonize iken karşı tarafa geçebildi mi? Dedi ki geçeceğim dedi. Ben burada hidrojenlerimi ayrılamadım. Karşıya geçmem lazım dedi. Karşıya geçti. O zaman non-iyonize ilacın lipofilik olduğunu söyleyebilir miyim? Söylersin çünkü membranı geçebildi. İyonize eşittir hidrofilik, non-iyonize eşittir lipofilik buradan gelir. Ezberde kalmasın hiçbir şey. Hepsinin bir mantığı, mekanizması var. Evet, burada çok önemli bir tablomuz var. İyonizasyonun absorpsiyonu etkisi. pKa kavramından bahsedelim. <coughs> Bizim textbook'ta her ilacın bir pKa'sı vardır. Mesela aspirinin 3,5'tur. Genelde 7'nin altındaysa asidik oluyor, üstündeyse bazik. Bak, pKa neymiş? Moleküllerin iyonize ve non-iyonize formlarının birbirine eşit olduğu pH değeridir. İyonize ve non-iyonize birbirine eşitse pKa ile pH birbirine eşit oluyor. Peki bu ne demek? Şimdi gel sen de şuna bir bakalım. Çok önemli bir tablo. Kalsiyumun soru bankasında sorusu var. Yıldız. Şimdi çok da kolay. Ben sana bundan önce bir şey söylemek isterim. Bir tane kısaltmayla biz bu işi çözeriz. Hemen şu üstte şunu yaz. Abi. Abi. Abi ne ya? Abi şu. Asit ilaç, bazik ortam.